Tan taran. Yeni bir haftaya başladık. Allah'ım hava ne kadar güzel. Ofise ilk geldim. Yine iyiyiz, yapıyoruz bu işi. Kahve yapacağım. Carttı curttu. Durun, ilk şeyi ayarlayayım. Bakın ofise şöyle bir filtre kahve aldık. Ve çok güzel. Yani tadı ne sert ne çok yumuşak. Hem de fiyat performans, hatta fiyatından kat be kat performansı daha fazla diyebilirim. Kahvemiz hazır. Bu iki gündür full spor yapıyorum. Çok kötü. Her tarafım uyuştu. Her tarafım ama. Bu 2-3 gün daha yapacağım. Sınav haftama girdim ya. <laughs> Neyse. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? <laughs> Benim çok değişik. Mezuniyetimiz var. Neyse. Halledeceğiz her şeyi. Sınav haftası çok kötü. Sen. Saat 9. Ben spora geldim. Öyle de azimliyiz, öyle de azimliyiz. Dün uyuyamadım ya. Uyku girmedi gözüme. Saat 7'de uyandım bir de. Niye böyle oldu? <laughs> Ben çok zor uyuyordum. Vücudum da yoruldu. Gece çok zor uykuya daldım. Saat 2-3 neredeyse. Saat 7'de kalktım zaten. Neredeyse sıfır benim için uyku. Neyse gidelim spor yapalım. Manzaraya bakın. Bayıldım, bayıldım. Cami burası ama denize sıfır. Benim abartı yalnız ama güzel.
Ben ağlayacağım, benim ağlayacağım zaman diye gözüme
<laughs> Durar mısın? Ay dur. Ödevimi de böyle koymam da mükemmel.
Ne?
Dijital sanatlar.
Bunu da çıkartırdım söyleseydin. Hepsini içerinden çıkartırdım.
Bir sayfa. Ağlama. Kendine gel, halledeceğiz ya, mal mısın? Sanki ne? Gel hepsini yapacağız. Dur sakin ol. Sus sus. Ay almış bana.
Aynısından bende de var. Benim gibi sana aldım şey alalım.
Ay match.
Mesela.
Bizim love.
Çok tatlı bir not tutacağım. Buna fotoğraf çıkartacaktım. Yarın getirecektim aslında. Hep götürürüm. Ne zaten hayatım esas temiz.
Evet. Lütfen. Bu sıcak ne? Bu sıcak ne? Ve nazar niye duygusal bugün?
Ne kadar
Bugün güzel olmamız lazım. 140 ya. Her
Ulan ben de 8'ine 150 lira verdim.
Hep kazıklanıyorum. Okulda da 165 verdim. Ya, okulda değil, özel o bozuk olan.
Lan yüzünü ara terledin, oradan mı su geldi?
Terledim lan, çok terledim. Çok sıcak. Fenalık. Neyse son günlerimiz aşkım. Gel seninkini halledelim. Dur. Ama şuna bakın. Okul çok kalabalık. Nefret <laughs> Bugün okulumuzun
Buna son günü, yarın son günü.
yarın son günü. Yarın sınava gireceğiz.
Ama bugün teslim günü.
Bugün teslim günü. Okul dop dolu.
Bayılıyoruz teslim günlerine.
Nefret. Teslim günlerinde görmek istemediğim herkesi görüyorum. Dostiler.
O düşmez mi orada? Geçen sefer de öyle koydu, yapıştı yere sonra.
Benim mezuniyetten sonra YouTube'u bırakış.
Ciddi.
Ne yapacağım? Ne çekeceğim?
Ama en sevdiğim YouTuber sendin.
Bizim mezuniyete 3 kişilik şey hak koymuşlardı. <laughs> Benim çekirdek ailem 3 kişi değil. <laughs> Benim gelecek, kesin gelecek 8 kişim var. Dedim işte ne yapabiliriz falan filan. Dediler ki gelsinler ayakta dururlar. Diğer senelerde olmamış ama böyle bir şey. Benim şans. Nazo.
Evet, gerçekten. Biz ne yapalım? Kimin
Bizim okulda okuyan varsa arkadaşlar.
bize haklarını devredebilir mi?
Evet.
Rümeysa'ya 8 kişi lazım.
Bana 8 kişi lazım.
<laughs> Rümeysa 3 kişi devredebilirse çok iyi.
<laughs> Biraz daha kişi devrederse ben bulurum getirecek insan. Of.
Buna bayıldım ya.
Kendinden kaçan. Çok güzel şarkı.
Gel gel kafanı okşayayım seni.
Bak şimdi. Yapıyor.
Ben birlikte vereceğim.
Hayır onu geç. Hayır öyle deme. Bütmüt yok. Nazar gel buraya. Nazar 2 dakika gel. Nazar. Nazar. Çek.
Yukarıdan çekmen gerekiyor galiba.
Bebeksi tenimi çek. Evet şuraya koyacaktım. Şimdi insanlar geçecek. Ağlama karanfil. Şunu indir ve hocaya gönderelim. Editi mediti boş ver.
Kanka drive'e yükleyeceğim şimdi.
Tamam.
Değil mi? Daha mantıklı olur.
Bilmiyorum her şeyi denedik. Bir onu denemedik. Ağlama karanfil beni yine ağlatıyorsun. Gözyaşlarını
Geçecek sevdam bu oyunlarla körpe dudaklarına.
Türkan Hoca'nın sınıfı nerede? Türkan Hoca nerede? Hiç bilmiyorum.
Rümeysa tersten geldi hocam.
Bitmiyor Nazar'ın dertleri. Nazar'ın. Attention please.
Zeki Müren gel.
Nereye geldik?
Zeki Mürenli kafeye.
<laughs> Bizim Ramazan'da hep geldiğimiz restoran.
Geldik ama ben buranın yemeklerine asla keyif alamadım. Çünkü Ramazan'da yemek yemiyordum. Ama şu an alacağım.
Senin doğum gününde geldik lan.
Evet, yine Ramazan'da ama.
Yine Ramazan. Çok güzel değil mi?
O gün hatırlıyorum, bugün ama.
<laughs> Güzelim ya. Bu güzellik ne ya? Çok güzel, çok güzel.
Rümeysa görevini tamamladı ve hediye olarak iki tane <laughs> aldık.
Ama şerbetsiz daha güzel.
Evet ama çok sıcaklar. Ayıldım.
Son sınava gireceğiz. Hiçbir özetim yok. Nazar'ın özetlerini okuyorum. Nazar da burada yine ölü. Yine işte. Okuldaki son günümüz. Nazo. Aa. Seni seviyorum. Çok güzel. Bu havanın sıcaklığı ne ya? Sınava gidiyoruz. Kalemim yoktu. Nisa'dan kalem çarptım.
Okulu kapattık arkadaşlar.
Daha kapamadık da. Nisa sınavı 5'teymiş, benim 3'te. Kalemi bende. Yarım saate geleceğim aşkım, bekle beni.
Rümeysa okulu komple unuttuğu için kalemsiz geldi.
Ay şurada mı yapsak? Son.
Aslında biz mezuniyet için yaptık mı kanka?
Çok.
Kabul etsene.
Let's go.
Sınav bitti. Çok basitti.
Evet, basit olalım geç.
Ama bir tane soru çıktı.
Son sınavımızı yaptık. Evet.
O yorumlama var ya.
Helal lan sana. Son sınavımızı aldık. 9 dakika sürdü benim sınavım. <laughs> Evet.
Gerçekten ben
Okulun son şeyini basacağım şimdi. Ama yanlış şeye bastım. Nazo.
İnanılmaz rüzgar var. Havalar tahliye oldu. Bunu alacağım.
Seni seviyorum.
Çantana koysana.
Çok güzel.
Şuraya.
Çok güzel.
Bu kız çok iyi bir insan.
Son sınavımızı verdik. Bir daha gelmeyeceğiz okula.
Duygulandım.
Birinci sınıftaki Rümeysa'yla çok konuşmak isterdim.
Ben onu görsem kahkahayı basardım. <laughs> Mesela çıkarmıyor kafası.
Seni seviyorum birinci sınıftaki Rümeysa.
<laughs> Git ya beni
Bugünün
kutladık.
<laughs> Bugünümüzü kutladık.
Güzel, keyifli bir gündü. Bayıldım.
Bana bunun bir açıklamasını verebilir misiniz?
Niye çok güzel, ben çok beğendim.
Bu kahveymiş. Menengiç kahvesi. Nasıl mutlu, nasıl mutlu. <laughs> Benimki alev aldı. Ben bu kahveyle var ya, bu kahve benim tırnağıma yetmez. Ben normal Türk kahvesi getirecekler zannetmişim Nazo. Nazar bana ay ses. Şimdi açacağım bunu. Ama insan gelmiyor. Yeniden. Buna bayıldım. Bu da güzel ama.